Herkese merhabalar. Bugün standart menzil V1 paket TOGG T10X aracımda yaşadığım kış tecrübelerini, kış testini sizlere aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ülkemiz 4 mevsim bir arada yaşanan bir coğrafyada yer alıyor. Ne kadar kıyı kesimleri kar görmese de Anadolu'nun birçok noktasında yerler hep kar, hava -10, -15 belki daha fazla doğuya doğru gittikçe ısı derecesi olmuş oluyor. Bu da demek oluyor ki araçların ya da kullanılan birçok şey bu coğrafyaya göre tasarlanıyor. Bu araca baktığımız zaman bu araçta şu anda bir ısı pompası mevcut değil. Isı pompasının mevcut olmaması benim yaşadığım tecrübeye göre bir menzil kaybı söz konusu olmuş oluyor. Isı pompası ne işe yarıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Isı pompası biliyorsunuz batarya belirli bir sıcaklıkta 20 ila 30 santigrat derece arasında en verimli çalıştığı sıcaklık aralığı olarak belirtiliyor. Isı pompası bataryadaki enerji ya da hareket halindeyken motordan elde edilen atıl enerjileri toplayarak bataryanın belirli bir derecede sabit durmasına yarıyor. Yani bu da demek oluyor ki batarya yaz ya da kış koşulları fark etmeksizin belirli bir derece arasında en verimli olduğu yerde çalışıyor demek oluyor. Bu araçta ısı pompası olmadığı için yani benim yaşadığım tecrübeye göre yorumlarda menzil kaybı yaşamayan da var, menzil kaybı yaşayan da var. Ben yaklaşık kış şartlarında tam dolu depo ile 200 kilometreye yakın yol gidiyorum. Daha 200 kilometreyi geçmiş değilim. Yaz testlerine baktığım zaman yazın tek depoyla, tam dolu depoyla yaklaşık 260-270 kilometre yol gidiyorum. Yani yaklaşık tüketimim 16-17 kW standart menzil olan bu araç için. Ama kışın yaklaşık 25-30 kW aralığında bir tüketimim söz konusu oluyor. Şu anda hava -2 derece. Yaklaşık tüketimim şu anda 17.9 görünüyor ama yokuş aşağı indim. Bu normal seyir halindeyken 25-30 kW'a çıkıyor. Yani ortalama günün sonunda elde ettiğim değer bu şekilde. Performansına bakalım. Şu anda benim aracımın üzerinde bir kış lastiği mevcut değil. Fabrikanın koymuş olduğu elektrikli araçlar için uygun olan yaz lastiği mevcut. Bunda yerde hafif buzlanmaya da kar olduğu zaman gaza ne kadar basarsanız basın benzinli araçlarda ya da dizel araçlarda olduğu gibi herhangi bir patinaj durumu söz konusu olmuyor. Gaza bassan da gitmiyor eğer yerde bir tutunma görmez ise. Tutunma gördüğü noktada zaten direkt teker hemen dişi kapıp harekete devam ediyor.
Ama bu da biraz tüketimi artırıyor. Ben garajdan arabayı çıkarmak için bayağı uğraştım. Ufak tefek patinaja düştü. Biraz efor, enerji sarf ettirdim. Orada yaklaşık bir %10 şarjım gitti. Ama dediğim gibi herhangi bir buzlanmada vesaire kar durumunda herhangi bir patinaja düşmüyor. Direkt off konumda kendini kapatıyor. Tutunma görürse direkt harekete geçiriyor zaten motoru. Bunda herhangi bir ESP kapatma sistemiydi vesaire herhangi bir şey bulamadım. Otomatik kendisi çalışıyor. İkinci olarak şöyle bir problemim var. Şimdi iklimlendirme sistemine girdiğiniz zaman burada bir plan var. Bu plana tıkladığınız zaman atıyorum günün belli bir saatlerinde her gün o saatte evden çıkıyorsanız buradan ayarlıyorsunuz. Araç kendi içindeki iklimlendirme sistemini çalıştırarak aracı belli bir dereceye kadar çalıştırıyor. Atıyorum saat 8'de evde çıkacaksınız. Buraya 17.50'de haftanın 5 günü çalış planı eklerseniz arabaya bindiğinizde arabanın içi sıcak olmuş oluyor. Bu çok güzel bir özellik ama şöyle bir eksiği söz konusu. Şimdi diğer markalarda olduğu gibi Trumore uygulaması üzerinde herhangi bir uzaktan kumandayla müdahale edemiyorsunuz. Yani buradan geleceksiniz, planı ekleyeceksiniz. Ondan sonra bu sistem çalışmış oluyor. Atıyorum ben günün istediğim zaman mesela evden çıkacağım dışarı. Aracın uygulamasına girip uygulamadan bu iklimlendirme sistemini çalıştıramıyorum. Bunlar çok önemli şeyler değil ama günün sonunda böyle bir teknolojik cihaz kullanıyorsanız buna ihtiyacınız oluyor. Bunu arıyorsunuz yani. Mutlaka bu da bir sonraki güncellemelerde eklenecektir. Çünkü geliştirilebilir bir şey uygulama. Yazılımı bir kere yapıyorsun. Bir daha gerek olmuyor. Onun haricinde bir de kamerası bildiğiniz gibi plakalığın hemen üst kısmında yer alıyor. Bundan mütevellit yağmurlu ve böyle karlı havalarda kamera bir trafik şehir içi turunda hemen kapanıyor. Hemen kirleniveriyor. Bende sadece geri görüş kamerası var V1 paket olduğu için. Bu da çok hoş olmuyor. Yani arada bir arabadan indikten sonra kamerayı elimden silme ihtiyacı hissediyorum. Bu bazı arabalarda, Avrupa arabalarında şey var. Bilirsiniz plakanın üstündeki amblemde, yani arka taraftaki markanın amblemi geri vitese taktığınız zaman amblemin içerisinden kamera çıkıyor. Bu da ne demek oluyor? Kamera her zaman temiz. Bu da kamera konumlandırılmasını ben çok beğenmedim. Daha farklı şekilde mutlaka revizyonlarda onun konumu değişebilir. Ha, çok önemli mi? Çok önemli değil ama o kamera kirleniyor. Benim şu anda kış testlerinden bahsetmek istediklerim bu kadar. Aracı yaklaşık 12-13 bin kilometredir kullanıyorum. Bir senedir kullanıyorum. Hem yazın hem kışın birçok şartta arabayı test etme imkanım oldu. Sorularınız yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.